Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, jump hesabımızdayız artık ve e, jump yapmış bulunmaktayız ve e, ben e, yaklaşık üç saat önce, tamam mı arkadaşlar, saati kurmuştum, durdum. E, hemen jump ettirdim. Ondan sonra geri uyudum. Çünkü geceydi arkadaşlar bir nevi. E, o yüzden e, kusura bakmayın, jump ettiğim anı size gösteremedim. Ee, ama e, aynen zaten ilk defa giriyorum. Yani bakın hesabı buraya ışınladım. Bitti gitti. Hiçbir şey yapmadım ondan sonra. Bu arada sesim biraz kötüyse kusura bakmayın. Hiçbir şey yemek falan yemedim falan filan. Yeni de durdum zaten. Az önce kalktım. Hemen geldim burada. Şimdi hesabı basıyorum. Ee, aynen. Şimdi çok da uzatmadan aslında direkt başlatmak, başlamak istiyorum. Direkt belediyeye yükleneceğim arkadaşlar. Bir ilk önce yardımları alalım. Tamam mı? Ondan sonra ne var ne yok bir bakalım. Bir saniye. Ee, buradaki her şeyi bir alalım ilk önce. Ee, bir saniye şöyle. İkisini de al bir. Çok güzel ve on tane de yardım almış bulunmaktayım. Hemen bir şöyle ve tamamdır. Bunun için ne istiyor şimdi? Birliği şöyle yap. Tamam. Ve duvar içinde han ve taş ocağı ve bu ne lan? Ha tamam. Bunu kullanayım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten her türlü V I P altı olacağımız için o zaten gidecek. Buradakileri de bir alalım.
The new Tier two units are unlocked, and they are certainly much stronger than Tier one units.
Tamamdır. <clears throat> Ee, bir saniye.
But you need to research related technologies first to train them.
Tamam tamam. Bitti. Ee, şöyle. Çok güzel. Ee, şuradan bir geçelim arkadaşlar. Şu üçüncü bir C T R'yi de alalım şuraya. Tamam. Ee, kılıç usta tamam. Şimdilik orası bir dursun. Ee, bir saniye. Şuraya bir gel. Ve bir dakika dur. Ha, aynen burası. Kafam değişti. Şey, karıştı. Dur. Bu değil, bu değil, bu değil. Yavaş, sakin, sakin. bir, iki, üç. Ha. altı dakika. Ee, başka nereye yükseliyor? Şimdilik hiçbir yere yükseltmiyor. Sadece on iki tane yardımı bekleyelim. Ee, tamam mı? Ondan sonra e, yükselteceğim. Yani hiçbir şekilde hızlı boşuna harcamak istemiyorum. Buradaki her şeyi de bir almak istiyorum da burası biraz fazla lan. <laughs> Ama iyi biriktirmişim ha. Yani jump hesabına arkadaşlar dediğim gibi çok fazla girmedim. Ee, zaten çok da umurumda değildi. Ee, yani çok fazla, fazla şey yapmadım. Çünkü hem de ana hesaplarımda da falan bayağı bir oynadım. Ee, ama girdim yani. Çok fazla sandık falan da açtım. Ee, aynen. Ha bu arada arkadaşlar buranın açılımı da var. Ee, bunu e, yapacağım ama bilmiyorum. Şimdi mi yapsam, e, bir sonraki zaman mı yapsam bir bakarız. Belki videonun e, sonunda yaparız.
E, veya başka videoya e, saklarız. Çünkü daha fazla biriktirmek için yani o yüzden söylüyorum. Yanlış anlamayın. Daha fazla biriktirip daha fazla açalım yani aynı anda. Hadi bakalım, devam. Oh, taşlar da şimdi geliyor. Taşlar çok önemli var ya şu anda. Gerçekten çok önemli. Hadi bakalım. Oo abi ben buraya sabaha kadar oturup basarım. Bir dakika, tamam. Yardımların hepsi geldi mi? Bir saniye. Yardımların hepsi gelmiş bulunmakta. bir, iki, üç bas gitsin abi. Ve bunu da dokuza bas şimdi. Yapıştır bakalım ve geri dön ve yapıştır. Çok güzel. Önemli olan taşlar aslında. Hatta abi dur ya, sandıkların da hepsini açacağız beraber. Bekleyin. Hepsini e, sandıkları şimdi açacağım abi. Şimdi açacağım, merak etmeyin. Hadi bakalım. Yürü. Lan hadi. Oo maşallah. Kaynaklar da var ya. Gerçekten tadından yenmez. Uf. <laughs> Buraya bak. Daha doksan anca indi. Tamamdır. Ee, kaç etti yardımlar? on iki. Devam. Bir tane buraya bas. Bir tane buraya bas. Bir tane de şöyle. Tamamdır.
You have done very well recently, thanks to your hard work.
Okey, güzel. Bu arada arkadaşlar hemen bir e, açmak istiyorum.
Going to be up next.
Tamam, sandıkları da bir an önce açalım. Tamam, sizi çok da bekletmek istemiyorum. İlk önce kemik kolyelerle bekleyeceğim. Ondan sonra mağara sandıkları böyle devam edeceğim. Güzel. E, loharlar falan boş ver. üç yüz yirmi tane elmas. Kaynaklar da gayet güzel aslında çantaya. E, ve beş dakikalık hızlarda iyi vermiş. İyi iyi. Fena değil. Tamamdır. Hepsinden ellişer tane. Sadece genel hız biraz otuz beş tane ama onun dışında hep ellişer tane. Güzel. Çok güzel. Direnç oku da dört yüz elli tane. Gayet güzel. Ee, şimdi de gelelim mağara sandıklarına. Dur ilk önce bir sihirli sandıkları açalım. Tamamdır. Mağara sandıkları. Oh güzel. Gıda verdi. otuz beş tane daha harita. yedi tane daha gümüş e, anahtar ve e, bir milyon odun. üç yüz altmış tane daha e, elmas. Bunlar da iyi. E, evet genel olarak iyi. Yani yeşil sandıklar için genel olarak çok iyi. E, yeşil kafalar da güzel. E, belki keskin nişancı kadına falan yatırırız veya Centurion'a toplama komutanı olarak.
Açalım bakalım ikinci seviye ve uf, çok güzel. İkinci seviyelerde çok güzel verdi bence. E, elmas biraz az ama onun dışında V I P puanı güzel. yirmi altı tane de harita, otuz beş tane on dakikalık ve on altı tane de on beş dakikalık verdi. seksen bin odunla iki yüz elli bin gıda, e, bin yüz tane de eylem puanı. Bu mor yıldızlar da çok önemli oyunun başında olduğumuz için. Ve yirmi bir tane üç seviye. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Oo, güzel gibi gözüküyor. üç yüz on dört tane, e, ondan sonra on tane şundan, yedi tane mor kafa, iki yüz ya dört yüz V I P puanı, pardon, dört yüz V I P puanı ve on bir tane de yarım saatlik ve dokuz tane de kırk beş dakika şey dokuz tane de on beş dakikalık ve bir tane de bir saatlik. Çok güzel bence. Kaynakları da gayet güzel çıkardı. Çok iyi. Şu andaki kaynaklarımız da müthiş. Ee, şimdi evi istiyor. Şunu yap o zaman. Ondan sonra duvar istiyor. Yine her zamanki gibi taş ocağı falan filan. O zaman e, aynen buradakileri de toplamaya biraz bir devam edelim. Hadi bakalım. Yürü. Devam. Hadi bakalım. Bitti mi? Bir dakika. on iki, on bir. Tamam, on ikileri de almışızdır. Şimdi ee, dur. İnşaat hızı nerede? Ha, şurada. İnşaat hızı bitti artık büyük ihtimalle şimdi. Ee, şöyle bu ne? Ha tamam, T üç. Ne alakalı T üç? T iki mi ya bu? Ha, buradan T iki, şu alt tarafı T üç. Okey, güzel. Ee, bunu şimdi dokuz. Ondan sonra bu da dokuz, on olacak. Tamamdır. Ha dur dur. Bu zaten basmıştım ya. Yardımlar gelmiştir. Ee, şöyle ve şöyle. Çok güzel abi. Gerçekten iyi ilerliyor. dört saat. Tamam. Güzel hız gidecek orada. Eminim. Burada aldık bence. Dur. Bir saniye. on iki tane aynen. Akademi dokuzuncu seviye. Ee, üç yüz otuz beş tane beş dakikalık şey inşaat hızı var. İnşaat hızı hala tükenmedi. Ee, dur. Başka ne istiyordu? Aynen duvar istiyordu. Ee, yapıldı mı? Aynen şimdi bitti. Güzel. Dur lan çekeceğim. Ha şundan. Ha doğru. Anahtarları da bir açalım arkadaşlar sizinle. Gelin anahtarları da bir açalım. Onu unuttum.
Güzel. Devam. Veya anahtarlar arkadaşlar başka videoda açalım bence. Yani e, toplayalım daha fazla. Çünkü kırk tane gümüş falan bu hiçbir şey ki aslında. O yüzden biraz daha toplayalım, tamam mı? Toplu bir şekilde anahtar açılımı yaparız. Şimdi zaten gerek yok. E, altı saatte onun şey alıyorlar. Ha. Yemin ediyorum. Zamanlı da iyi şey yapıyorlar. Bu arada taş biraz sıkıntıya girecek gibi ama bakalım yani. Şuraların da hepsini bir topla. Oh tamamdır. Son odunlar da beş milyona kadar gidip çıkacak ha. Yani hiçbir şey de harcamasaydın hepsi beraber yedi sekiz milyona galiba geçiyor ya da beş altı sekiz. Tamamdır. Çok güzel. Hadi. Ve hocam hadi. Heh, bitti. Bu kadar. Şimdi geldik buraya. altı saatlik hızlandırma lazım. Oh tamamdır. beş dakikalıkları yine gitti ve yirmi saatlik bir e, evet bekleyiş, <laughs> bekleyiş değil de yardımlara bir basın bakalım kaça düşüyor. bir saat düşürdüler. Hadi bakalım. Haydi. Tamam. Tamam. Hmm, okey. iki saate yakın düşürdüler. Gayet güzel. Tamamdır. Ee, şeyler bitti artık. İnşaat hızları artık bitti. Bir tane üç saatlik bas abi. Bir tane bir saatlik. Bir tane de on beş dakikalık ve bitti. Artık geldik demir çağa. Haydi bakalım. Güzel. Devam. Çok güzel. Haydi.
Great news! We can now mine one of the most valuable minerals, gold, in our own city and on the line.
Eyvallah eyvallah ablacığım eyvallah. Çok güzel. Çüş. Nasıl bir paket veriyor lan? İyi iyi. Oo bir dakika. Aynen medeniyet değiştirme kartı. Oo bir de bunlar da var. Aynen bunları da almayı unutmuşum. İki tane sekiz saatlik buradan verip bir tane yirmi dört saatlik. Burada da medeniyet değiştirme kartı. Hepsini bir al bakalım. Çok güzel abi. Çok güzel. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi belediye binası on üçe kadar çıkarabildik şimdi e, belediyeyi ama artık devam edemiyoruz. Çünkü e, hız yetmiyor. Yani hız sadece bir e, günden yani bir buçuk günden bile daha az kaldı ve e, çok fazla şey istiyor abi. Yani birlik merkezi on üç, ticaret merkezi on üç yapmak zaten zor. Bunu tekrardan yükselteceksin falan filan. Hız asla yetmez. Bu yüzden e, T iki e, açıp ondan sonra da sona geleceğiz yavaş yavaş. E, dokuz saatlik şimdi ilk önce bir basalım arkadaşlar. Tamam mı? E, şöyle bir basalım. T ikileri açıp bu arada e, full teknoloji tarafından ilerleyeceğim. Yani e, neredeydi bir saniye. Heh, yazı bakın e, buranın araştırma hızını e, full yapmak istiyorum. yüzde onunu almak istiyorum. E, bu arada ne kadar oldu? Tamamdır. Çok güzel. Devam. Hadi bakalım. Şimdi şurayı bir hepsini bir bas.
Ve şöyle dur dur dur, yavaş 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 yavaş. Şimdi seçkin askerler oldu. Devam edelim. Ve yay ustası bas bakalım. Ee, burada bu arada ticaret, şöyle şeyler. Tamamdır. Burada benim bildiğim kadarıyla şunu veriyor. Nerede lan? Ben neredeyim oğlum? Ne alaka? Ev nerede? Ha, evi burada veriyor. Tamam tamam tamam. En sonunda da aynen her zaman bir tane set veriyor. Okey. Benim kafam karıştı. Kusura bakmayın. <laughs> Tamamdır. Ee, bu da oldu. Ve tekrardan şöyle ve hop. Bu da gitti. Ondan sonra şimdi de hafif süvari T iki devam. Sonra da kuşatmaya basıp e, halledeceğiz hepsini. E, bu arada e, askerleri T ikiye çevireceğim. Aynen. T ikiye çevirmek istiyorum. T iki direkt basmaya gerek yok. E, yirmi bir dakika daha olması lazım. Aynen. Ve bir tane daha. Çok güzel. Şimdi ve bas ve sonuncu T ikiyi de hemen bir basalım. Güzel. Tamamdır arkadaşlar. O zaman e, şimdilik artık bu videonun burada sonuna gelelim. E, gücümüzü yaklaşık yüz bin yükseltebildik. üç yüz K olduk. E, T ikilerin hepsini açmış bulunmak. Böyle konuşamadım lan. T ikilerin hepsini açmış bulunmaktayız. Oğlum yine konuşamadım. <laughs> Neyse boş ver. T, T ikilerin hepsini açtık. Tamam, bir dakika. Hatta şöyle yapalım. Bekle. Ben bir şey yemedim. Sesim zaten kötü. Zaten e, gidip artık adam akıllı yüzümü falan yıkayacağım. Direkt böyle yemin ediyorum yataktan kalktım, direkt geldim masanın başına oturdum. Videoyu hemen açtım ve başlıyorum cevap hesabına hepsini açmaya. <laughs> Neyse. Ee, aynen. Yani yüz K gücümüzü yükselttik. Bütün T ikileri açtık. Ee, ve e, artık aynen yani yavaş yavaş artık zamanda hepsini yükselteceğiz. Ee, şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle ve evet, bunlar kuşatma silahları değil. Kuşatma silahları hatta T iki bile yapmasın. T bir yeter. Ee, aynen. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abo buradan bir lira da iyi ödül gelecek ha. Santozu kafası. Çok güzel. Okçu da geldi. beş yüz tane. Devam. Bir tane daha on. beş yüzü var daha. Çok güzel. Bir dakika lan. Almadık mı? Bir saniye. Bu ne? Ne istiyor bizden? Mu diye bir şey. Ha şurayı. Akademi on istiyor. Tamamdır. Akademiyi de bas o zaman. Tamam. Zaten basmak zorundayız çünkü e, şu araştırma tarafını halletmek istiyorum. Okeydir arkadaşlar. Her şeyi e, sonradan e, halledeceğiz. Yakında bir tane daha e, Jump hesabıyla alakalı video gelecek. Merak etmeyin. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Görüşürüz.